Basın emekçileri, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Merkez Yürütme Kurulu adına hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyoruz. Ee, yaklaşık iki bin on altı yılından beridir OHAL K Y K'leriyle ihraç olmuş arkadaşlarımızın durum tespitiyle ilgili iki yıl önce bir rapor yayınlamıştık. Üzerinden tam iki yıl geçti. Bu süreci tekrar değerlendirmek ve kamuoyuyla paylaşmak adına hazırladığımız raporu sizlerle paylaşmak istiyoruz. OHAL hukuksuzluğunu ve sendikal hak ihlallerini durduracağız. yirmi dört Mart, Mart'ta yarın KESK Yönetim Kurulu üyeleri ve bağlı sendikaların Merkez Yönetim Kurulları üyelerinin katılımıyla çalışma hakkımı, işimi istiyorum ana talebiyle İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüşe başlıyoruz. Masumiyet karinesi, çalışma hakkı ve pek çok anayasal hak ve ilkenin ihlal edildiği OHAL hukuksuzluğu yıllardır OHAL Komisyonu önünde bekleyen dosyalarla devam etmektedir. OHAL Komisyonu ihraç kamu emekçilerini hala oyalamakta, ihraç kararları ile ilgili hukuki bir denetim yapmamaktadır. OHAL Komisyonu başvuruları reddedilen kamu emekçilerinin özel yetkili idare mahkemelerinde görülen davalarında adil yargılanma hakkı ihlal edilmekte, mahkemeler iktidarın hukuksuzluğunu onaylayan merciler olarak işlev görmektedir. OHAL hukuksuzluğunun karşısında OHAL K Y K'lerinin iptal edilmesi ve ihraç kamu emekçilerinin işlerine iade edilmesi talebiyle başlatacağımız yürüyüş öncesinde OHAL K Y K'leriyle ihraç edilen yedi yüz doksan beş üyemizin OHAL komisyon ve verileri de OHAL hukuksuzluğunun hakim olduğu süreçte yaşanan diğer sendikal hak ihlallerine ilişkin verileri kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. OHAL komisyonunun kararlarının değerlendirilmesi. OHAL K Y K'leriyle ihraç edilen yedi yüz doksan beş üyemizden dört yüz seksen dördünün OHAL komisyon başvuruları hala sonuçlanmamıştır. Bilindiği üzere OHAL Komisyonu yirmi üç Ocak iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yayınlanan altı yüz seksen beş sayılı kanun hükmünde kararname ile kurulmuş olup yirmi iki Mayıs iki bin on yedi tarihinde göreve başlamıştır. Görev süresi iki yıl olarak belirlenen ve Cumhurbaşkanı'nın gerek görmesi halinde sürenin bitiminden itibaren birer yıllık sürelerle uzatılabileceğine dair düzenleme olan komisyonun görev süresi son olarak yirmi beş on iki iki bin yirmi tarihinde bir yıl süreyle uzatılmıştır. Komisyonun görev süresinin bir sınırı bulunmamaktadır. Komisyonun tüm başvuruları karara bağlamasının yılları bulacağını daha baştan belli, e, belli olduğu defalarca ifade etmiştik. Nitekim kuruluşunun üzerinden dört yıl geçen komisyon hala çalışmalarını tamamlayamamıştır. Sendikamız üyelerinin başvurularına dair verilerde OHAL hukuksuzluğunun komisyon eliyle de sürdüğünü göstermektedir.
OHAL K Y K'leriyle toplam yedi yüz doksan beş üyemiz kamu görevinden ihraç edilmiştir. İhraç edilen üyelerimizin on altısı yine K Y K'ler ile görevlerine iade edilmiştir. Bugüne kadar OHAL Komisyonu başvuru yapan yedi yüz yetmiş dokuz üyemizden iki yüz doksan beşin başvurusu sonuçlanmıştır. yüz yetmiş dokuz üyemizin başvurusu olumlu sonuçlanıp üyelerimiz görevlerine iade edilirken yüz on altı üyemizin başvurusu reddedilmiştir. dört yüz seksen dört üyemiz hala başvuru sonucunu beklemekte olup komisyonun kuruluşunun üzerinden geçen dört yılın ardından üyelerimizin başvurularının ancak yüzde otuz yedi nokta seksen altısının sonuçlandığını belirtmek isteriz. Ekte sunulan tablodan dört yüz seksen dört üyemizin haklarının gasp edildiği ihraç tarihi itibariyle mahkeme dahi erişemeden bekledikleri sürelere yer verilmiştir. Bu süreler üç yüz elli dört üyemiz için dört yılın üzerindeyken en kısa bekleme süresi üç yıla yakındır. Komisyon faaliyetleri raporunda başvuruların iki yüz elli raylı çelik dolapta saklandığı bilgisi yer almakta, ancak yıllardır başvuruların sonuçlanmasını bekleyenler için başvurularının hangi sırayla ve ne kadar sürede sonuçlandırılacağı bilgisi yer almamaktadır. OHAL Komisyonu faaliyet raporunda incelemesi devam eden dosyaların belirlenen görev süresi içerisinde karara bağlanması hedeflenmektedir. Denilmekte birlikte bu hedefin ihraç kamu emekçileri bakımından hiçbir anlamı yoktur. Çünkü tamamıyla keyfidir. OHAL Komisyonu faaliyet raporunda komisyon etkili iç hukuk yolu olarak yaptığı inceleme ve değerlendirme neticesinde toplam başvuruların yüzde seksen dokuzu hakkında bireyselleştirilmiş ve gerekçeli karar verildiği belirtilmişse de gelecekleri ellerinden alınmak istenen kamu emekçileri için bu ifadenin hiçbir değeri bulunmamaktadır. yirmi üç Mayıs iki bin on dokuz tarihinde başvuruları OHAL Komisyonu tarafından reddedilen kırk dört üyemize ilişkin komisyon kararları değerlendirilmiştir. Aradan geçen iki yıllık sürede başvurusu reddedilen üyelerimizin sayısı yüz on altıya çıkmış, komisyonun hukuksuzluğu varlığını aynı şekilde korumuştur. Masumiyet karinesi ihlal eden komisyon kararları gerekçeli olmayıp neredeyse tamamı irtibat ve iltisak gibi hukuksal bir değer taşımayan tespitlere dayanmaktadır. Özel yetkili idare mahkemesi süreçlerinin değerlendirilmesi. Bilindiği üzere altı yüz seksen beş sayılı K Y K ile OHAL işlemlerini inceleme komisyonu kararlarına karşı H S K tarafından belirlenecek Ankara İdare Mahkemelerine dava açabilmesi, yargı sürecinin de bağımsız bir şekilde yürütülmeyeceğine ilişkin değerlendirmelere neden olmuştur. Özel yetkili idare mahkemelerinin sayısı bugün dokuza çıkmış olup üyelerimiz adına açılan davalarda verilen kararlar mahkemelerin de OHAL ihraçlarını tasdik merci olarak çalıştığını göstermiştir.
Özel yetkili idare mahkemelerinde görülen davalarda hukuki denetim yapılmadığı gibi davaların ne kadar sürede ka-, e, karara çıkacağı ve kesinleşe-, kesinleşeceği öngörülebilir değildir. iki bin on dokuz yılı Temmuz ayında sendikamızın komisyon kararlarına karşı açılan davalarda ilk aşama yargılama için öngörülen hedef sürenin dokuz yüz elli beş güne kadar çıkabileceğini basınla paylaşmamız üzerine bakanlığın bulunduğu çözüm OHAL komisyon kararlarına karşı açılan davalarda hedef süre formunun oluşturulmaması olmuştur. OHAL K Y K'lerine karşı işleyen süreçlerin tamamı aynı mantıkla yürütülmektedir. Mahkeme varmış gibi yapmak, denetim varmış gibi yapmak, gerçekleri gizlemek. OHAL komisyon başvurusu hukuka aykırı şekilde reddedilen yüz on altı üyemizin davalarının ancak kırk altısının davasında idare mahkemeleri karar vermiş olup biri dışında bu kararların istinaf incelemeleri devam etmektedir. Yani üyelerimiz daha yıllar sürecek yargılamalar boyunca sivil ölüme mahkum edilmek istenilmektedir. Sonuçlanan davaların tamamında verilen kararlar hukuka aykırı OHAL komisyon kararlarının onaylanmasından ibaret olmuştur. Mahkemeler tarafından hukuki bir denetim yapılmamaktadır. OHAL kalktıktan sonra OHAL rejiminin devamı OHAL Komisyonu, özel yetkili idare mahkemeleri, bakanlık ihraçları ve yeniden getirilmeye çalışılan güvenlik soruşturmaları ile devam etmektedir. OHAL ihraçları dışında bakanlık onayı ve Yüksek Disiplin Kurulu kararıyla da üyelerimizin çalışma hakkı ellerinden alınmıştır. OHAL'in devamını sağlayan yedi bin yüz kırk beş sayılı kanunun yirmi altıncı maddesi ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamesi ile keyfi ihraçların devamı sağlanmıştır. Bakan onayı oluru ile Mart iki bin on dokuz tarihinden itibaren Sağlık Bakanlığı ve YÖK hastanelerine bağlı kurumlarda çalışan on iki üyemiz ihraç edilmiştir. Bunlardan üçü açtığımız dava sonucu görevlerine iade edilmiştir. sekiz üyemizin davası devam etmektedir. Çeşitli tarihlerde on üyemiz açığa alınmıştır. iki üyemiz açtığımız dava sonucu görevlerine geri dönmüş ancak görevine dönen üyelerimizden biri bakan onayıyla ihraç edilmiştir. Yüksek Disiplin Kurulu kararı ile dokuz üyemizin kamu görevlerine son verilmiştir. Üyelerimiz adına açtığımız davalardan dört üyemiz yeniden kamu görevine dönmüş, dört üyemiz davası Danıştay'da ve bir üyemizin davası A Y M'de devam etmektedir. Demokratik her türlü hakkı, hakkının bastırıldığı süreçte sendikal haklar da yok sayılmaktadır. Sendikamız üyelerinin maruz kaldığı hak ihlallerine ilişkin kısaca bilgi verecek olacak, verecek olursak, Ceza davaları, soruşturmalar, disiplin soruşturmaları ve engellemeler. Batman'da sürgün edilen üyelerimizle ilgili yapılan basın açıklaması gerekçesiyle Batman Şube yöneticilerimiz Deniz Topkan, Erdal Doğan, Salih Bayat, Yunus İzmir ve eş genel başkanımız Selma Atabey hakkında iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefetten dava açılmıştır. Her ne kadar yargılama sonucunda beraat kararı verilmiş olsa da sendikal eylemler nedeniyle ceza davası açılması hak kullanımını engellemeyi amaçlamaktadır. Yine on bir sıfır iki iki bin on yedi tarihinde Malatya'da K Y K ihraçları ile ilgili yapılan KESK eylemi gerekçe gösterilerek sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi tarihinde iddianame düzenlenmiştir. KESK'e bağlı sendikalara üye otuz dokuz kişi dosya kapsamında yargılanmakta olup Malatya şube üyelerimiz de dava kapsamında yargılanmaktadır. üç. Batman şube üyemiz hakkında pandemi sürecinde görev tanımına uygun görevlendirme ve ekipman talep ettikleri için verilen görevi yerine getirmedikleri iddiası ile aylıktan kesme cezası verilmiş, ayrıca üyelerimiz sürgün edilmiştir. Sağlık Bakanlığı önünde Covid on dokuz salgını sürecinde hayatını kaybeden sağlık emekçileriyle ilgili yapılacak olan on yedi on iki iki bin yirmi tarihinde Haber-Sen'in sürgünleri protesto eylemine katılmak isteyen yöneticilerimizin alana girmeleri engellenmiş, kurum önünde basın açıklaması yapılmasına izin verilmemiş, basın açıklamasının yeri değiştirilmek zorunda kalınmıştır. Eş Genel Başkanımız Selma Atabey'e maske bahane edilerek idari para cezası kesilmiştir. Ankara şubemizin bileşeni olduğu İSİG Ankara Meclisi'nin on dört Ekim iki bin yirmi tarihinde Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi önünde gerçekleştirmek istediği yedinci ayında Covid on dokuz raporu açıklanması engellenmiştir. Samsun şube üyemiz Samsun'da yapılan İstanbul Sözleşmesi eylemi nedeniyle idari para cezası verilmiştir. Halen yedi üyemiz ve dört öğrenci komisyon üyemiz çeşitli gerekçelerle tutukludur. Sonuç olarak açığa, açığa çıkan bu tablo göstermiştir ki OHAL rejim devam etmektedir. OHAL komisyonu kararları, siyasi yargılamalar, siyasi yargı kararlarıyla hukuksuzluklar olağan hale getirilmeye çalışılmaktadır. Bu antidemokratik uygulamaları kabul etmeyeceğimizi bir kez daha beyan etmek istiyoruz. KESK ve SES'in tarihi Türkiye, emek, demokrasi, hak ve özgürlükler mücadelesinin tarihiyle iç içedir. Bu mücadeleyi dün olduğu gibi bugün de sürdürmeye ve büyütmeye devam edeceğiz. SES Merkez Yönetim Kurulu.